Merhaba arkadaşlar, okullar ile ilgili önemli gelişmeler yaşandı bugün. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Tabii bugünkü vakaya göre okulları da değerlendireceğiz ama ilk öncelikle vakaya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Türkiye'den Tunus'a giden bir vatandaşta Omicron varyantı tespit edildi. Yani bu ne anlama geliyor? Türkiye'ye şu anda yayılıyor belki de. Yani biz şu anda net olarak testlerde Omicron varyantı olarak çıkmadığı için belki de şu anda Türkiye'de Omicron varyantı yayılıyor. Çünkü dediğimiz gibi Türkiye'den Tunus'a giden bir vatandaşta Omicron varyantı tespit edildi ki o vatandaş da zaten birçok yerden geçti biliyorsunuz ki havalimanı olsun birçok yerden geçiş yaptı. O nedenle Omikron'un yayılma ihtimali şu an ülkemize çok daha yüksek ki bu hafta içerisinde Omicron varyantının ülkemize görülmesi uzmanlar tarafından da bekleniyor. Ve bu ne gibi bir etkileri var? Yani Omicron varyantının ne gibi bir etkileri var? Baktığımızda Omicron varyantının yayıldığı ülkelere baktığımızda şunu görüyoruz ki Omicron varyantının yayıldığı ülkelerde vaka sayısı artışa geçti. Yani vaka sayısının yükseldiği görülüyor çünkü Omicron Delta'dan daha hızlı yayılıyor. Ve baktığımızda şunu da belirtelim. Omicron varyantı bununla beraber aslında test pozitiflik oranlarını da yükseltti. Yani diğer ülkelerde, Omikron'un görülmediği ülkelerde test pozitiflik oranları düşükken ardından Omikron'un görülmesiyle test pozitiflik oranları yükseldi. Yani vaka sayısının artışa geçti, bu şekilde de gözlemlendi. Bu da okulları çok ciddi bir şekilde etkiliyor. Yeni bir vaka artışı demek, yeniden eski günlere maalesef dönüş demek. Tabii ki baktığımızda Bakan Fahrettin Koca kapanmalar gündemimizde değil diyor. Ancak şu anda gündemde değil. Yani önümüzdeki süreçte vakanın artışıyla elbette tekrardan gündeme gelebilir. Bunu bilim kurulu üyesi de açıkladı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.